Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'nin başka bir oyunu var. Granny Trump var, bir de Granny Obama var arkadaşlar. Yani burada iki kişiler arkadaşlar. Yani ölme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. %50-50. %50 yaşama ihtimalimiz daha da düşüyor Granny'nin diğer oyunlarına göre. Çünkü burada iki kişiler. Yani birinden kaçıyorsun, diğeri geliyor. Diğerinden kaçıp diğeri önümüze çıkıyor. Bakalım. Şansımız biraz düşük olacak ama kaçacağız artık. Elimizden geldikçe. Önce bir uyanalım. Evet. Ben nereye gideceğimi biliyorum arkadaşlar. Şuradan döndüğünüz zaman şuraya gideceksiniz. Çabuk ol çabuk, Trump gelecek. Evet, son anda girdik bunun içine. Bakalım Trump gözüküyor mu? O adam şimdi oradan çıkar. Çünkü diğer taraftan geliyor. Hala gelmedi. Çıkalım mı acaba? Çıkmak da bir risk. İki kişiler. Bir ses geliyor. Ben çıkıyorum hadi. Şans dileyin. Adamın nereden çıkacağı belli değil ki. Adam da değil, iki kişiler bir de. Şurada bir kapı var. Şu kapıyı kapat. Duvara geldik. Burası neresi? Burada hiçbir şey yokmuş. Kapalı. Çıkalım burada. Daha Trump tarafından katletmedik. Trump'ın yatak odası. Ve yatağın altına girebiliyoruz, evet. Kapının hangi taraftaydı? Evet. Trump daha gelmemiş. Obama da gelmedi. Nereye geldik biz ya? O güzel bir yere düştük yukarıda. Trump geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Ağzına sıçayım. Adam aşağı katta, biz yukarıdan aşağı uçtuk. Oradan çıkmayacaktık aslında. Hata yaptık orada. Daha Obama ile karşılaşmadık.
Evet, Trump 1, Trump 2. İki kişi olunca artık yani diğerinden kaçınca diğeri bu sefer önünüze çıkıyor. Öyle bir sıkıntı var. Gidemedik şuraya. Ulan Trump geldi de. Trump geliyor. Uf, son anda yatağın altına girdik var ya. Az daha bizi arkamızda vuruyordu. Evet, şu tarafta. Gitmesini bekleyeceğiz. Ne dediğini de bir anlasam. Son anda kaçtık var ya. Az daha bizi ensemizden vuruyordu. Gitti galiba Trump. Yavaş hareket edelim. Evet, gitmiş. Burada bir oda var sanki. Kilitli. Ağzına sıçayım. Şey geliyor. Obama geliyor. Son anda kurtulduk var ya, adama baksana. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Bu biraz daha hızlı gözüküyor. Bundan kaçamadım diğer oyunlarda. Her seferinde bana vuruyordu. İkinci gündeyiz daha. Ve başka oda bulamadım ben. Sanki biri geliyor ama. İki kişiye karşı mücadele etmek de biraz stresli. Burada başka kapı da yok. Evet, o tarafta yoklar. Bakayım şuralara bir bakalım.
Evet, bir şey buldum. Ne işe yarıyor ki şimdi? Drop. Şunu şu masanın üstüne bırakayım. Allah belanı versin, öyle mi bırakırım? Bakayım geliyor mu, ona göre kaçıp yatağın altına girelim. Bir ayak sesi duyuyorum. Evet, geliyor. Son anda girdik. Trump geldi, evet. Trump geldi deyince bir tuhaf oluyorum nedense. Kendisi Granny olmuş. Görüşürüz. Beni biraz zor bulursun artık. Alt kata da ineceğim. Bakayım başka ne bulabiliriz. Granny Trump'ımız gitti. Evet, hemen arkasındayım aslında. Adam döndüğü an bana da vuracak yani. Ha, Trump gitti. Neyse, araştırmaya devam edelim biz. Burası boş. Bir şey olmaz burada. Burası da boş. Boş. Ağzına sıçayım, Obama geldi. Adam bizi öldürdü ya. Evet, üçüncü gün. Biraz bir şeyler araştırdık ama bir kutudan başka bir şey de bulamadık. Adam hızla geldi vurdu. Yukarı katta inceleme tamamlandı galiba. Çok bir şey bulamadı. Bir de aşağıdaki katlarda araştıralım. Orası daha tehlikeli. Bakayım şu odada ne var? Aha, şeye baksanıza. Sanırım beni buraya koyup öldürmeye çalışacaklar. Uf, çok güzel gözüküyor. Tam ölmelik yer. Adam aşağıya gelir bu sesten sonra. Geliyor da geliyor. Adamın sopasını gördü. Geldi.
Var ya, boş yere kendimizi öldürdük. Çok basit bir şekilde öldürdük. Aşağıdaki odalarda bir şey yokmuş. Aslında yok da zaten. Yukarıya gitmeliyiz. Adam çok hızlı geliyordu Trump'a göre. Yani Granny'e göre biraz hızlı. Şimdi yukarıdaki kata bir gidelim artık. Burada Trump geliyor. Ağzına sıçayım, geldi adam. Kaç kaç kaç. Adam kapıyı açtı, sanırım bizi görmedi. Dur. Tam hemen şu tarafta geldi Trump. Burada kaçacak bir yer de yoktu. Adam geldiği gibi vurdu. Artık son gündeyiz. Üçüncü ve dördüncü gündeki tamamen çok basit hatalardan kaybettik. Çıksana şu lanet olası yerden. Allah belanı versin. Gerçekten çok basit bir şekilde öldük yine. Bakın bizi nasıl öldürecekler. Evet. Granny Trump. Ne oluyor ki şimdi? Bizi suya mı atacaklar acaba? Derinde de. Bu ne lan? Ağzına sıçayım. <laughs> Bir şey bizi yedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Granny Trump ve Obama tarafından katledildik. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.